Resmi olarak dünyamızın şekli, kutuplardan basık bir küre şeklinde tanımlanır. Yani ekvatordan şişik, kutuplardan basık bir şekil. Yani ekvatordan şişik, kutuplardan basık bir şekil. Neil deGrasse Tyson'ı dinleyelim. Yeryüzü, ortaya çıktığı, oluştuğu andan itibaren dönmeye devam etti.
So Earth, throughout its life, even when it formed, it was spinning. And it got a little wider at the equator than it does at the poles.
Tam bir küre değil, ekvatorlardan biraz şişikti.
So it's not actually a sphere.
Oblate dediğimiz şeklindeydi.
It's oblate.
Yani yassılaşmış bir küre.
Officially, it's an oblate spheroid. That's what we call it.
Fakat konu sadece bununla kalmıyor.
But not only that, it's slightly wider below the equator than above the equator.
Dünyamızın ekvator çizgisinin alt kısmı, üst kısmından biraz daha geniş ve tombul.
A little chubbier. A little chubby. Chubby is a good word. It's like pear-shaped.
Bir armut şeklinde.
It's like pear-shaped. It's like pear-shaped.
Demek dünyamız armut şeklinde yassı bir küre, öyle mi? Bu kulağa biraz tuhaf geliyor. Peki ya NASA'nın yayınladığı bu fotoğraflara ne demeli? Tüm bu fotoğraflarda gezegenimiz hep kusursuz bir küre şeklinde gösterildi. NASA'nın bizzat görüntülediğini iddia ettiği ve bize verdiği bu görseller hiçbir zaman birbiriyle tutarlı olmadı. Şu anda NASA'nın yayınladığı gezegenimizin 3 farklı görüntüsünü görüyoruz. Dikkat ettiyseniz, Kuzey Amerika kıtası her bir görselde farklı boyutlarda. NASA'nın bu görselleri CGI, yani bilgisayar efekti kullanarak yaptığı düşünülüyor. 2002 yılındaki Mavi Misket adlı bu görsel, NASA çalışanı Rob Simon tarafından yapıldı. Bu görsel pek çok işe yaradı. Mesela iPhone'larda varsayılan arka plan görüntüsü oldu. Bu görseldeki kara katmanı, yeryüzünün ortalama çözünürlüklü spektroradyometer görselleştirmesi baz alınarak tasarlanmıştır. Daha sonra da okyanusların üzerine bulutlar eklenmiş. Suların derinliği ne kadar fazlaysa mavi renkte o kadar koyulaştırılmış. İşte dünya görseli bu şekilde photoshoplanmıştır. Üzerine bir de atmosferi simüle etmek için bir katman daha eklenmiş. Suların üzerinde güneş ışığı yansımalarının olduğunu görmekteyiz. Tüm bunların bir araya getirilmiş hali çok gerçekçi durmasa da birkaç işlemden daha geçen görsel pek çoğumuzu kandırmaya veya tatmin etmeye yetmiştir.
Son görüntü gayet hoş görünüyor. Ancak gerçeği ne derece yansıtıyor? Şimdi bu konuda biraz daha derine inelim. Şu anda 2019 yılındayız ve hala uzak mesafeden dünyamızın gerçek bir fotoğrafı olup olmadığı konusunda şüpheliyiz. Bir taraftan basık bir küre şeklinde bir gezegende yaşadığımız söylenirken, diğer yandan NASA'nın görsellerinde kusursuz bir tam küre karşımıza çıkıyor. Kutuplardan basık model ve tam bir küre modeli üzerinde konuşurken, ikisinin de ortak özelliğinin eğimli yapıları olduğunu görüyoruz. Ancak bu iki görselde de gözümüzle bu eğimleri göremiyoruz. En uzun menzilli fotoğraf olarak bir dünya rekoruna imza atan bu fotoğrafla devam edelim. Karşı tarafta duran dağların yüksekliği hesaba dahil edildiğinde bile bu fotoğraf adeta dünyanın eğimli olmadığının kanıtı gibi. Fotoğraftaki uzaklık birimlerine bir bakalım. Karşı taraftaki dağların yüksekliği 4.1 kilometre. Fotoğrafçının bulunduğu noktanın yerden yüksekliği ise 2.8 kilometre civarında. Bu sayıları yeryüzü eğimi hesaplama makinesine birebir olarak girelim. Önce fotoğrafçının bulunduğu rakım olan 2.8 kilometreyi, daha sonra da bu noktadan karşı taraftaki dağların arasındaki mesafe olan 440 kilometreyi yazıyoruz. Hesap makinesinin sonucuna göre ufuk çizgisinin 190 kilometre civarında olması gerekiyor. Aşağıdaki grafikte bunu daha kolay anlayabiliriz. Buradaki sonuca bakacak olursak, fotoğraftaki karşı tarafta bulunan dağları görebilmemiz kesinlikle mümkün değil. Eğer hesap makinesi doğru işlem yapıyorsa, dağın en yüksek noktası eğimden kilometrelerce daha aşağıda kalıyor olmalı. Yani eğimli bir dünyada bu fotoğrafçının bu dağları görmesine imkan yok. Fotoğrafçının 440 kilometre ötedeki, bir başka deyişle arabayla 6 saatlik bir mesafedeki dağları görebilmesi sizce neyin göstergesi? Şimdi de Bolivya'da bulunan Salar de Uyuni Tuz Gölü'ne bir bakalım. Bu göl yaklaşık 6400 kilometrelik bir alanı kaplıyor. Buraya aynı zamanda dünyanın en büyük aynası da deniyor. Bu göl o kadar düz bir zeminde ki adeta dünyanın yuvarlak olmadığını kanıtlar nitelikte. Burada dünyanın aslında eğimli olmadığını konu alan pek çok belgesel de çekilmiştir. Dünyanın küre şeklinde olmadığını amatör balonlarla da anlatabiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz balon, yerden yaklaşık 37 kilometreye kadar yüksekliğe ulaşmış ve gördüğünüz üzere bu yükseklikte ufuk çizgisi göz hizasında bulunmuyor.
Bu durum yuvarlak dünyayla uyuşmuyor. Çünkü yuvarlak bir yapıda ufku görmek için direkt olarak aşağıya bakmanız gerekir. Bir başka yüksek rakımdaki balon görüntüsünde ise normal bir kamera lensi kullanıldığında dünyamızın düzlüğü net bir biçimde görünüyor. Balık gözü lensler kullanılan görüntüler çok aldatıcı olabiliyor. Felix Baumgartner'ın meşhur atlayışında dünyamızı eğimli şekilde görmemizin sebebi de yine balık gözü lenstir. Eğer bu görüntüler kaydedilirken normal bir lens kullanılsaydı, gezegenimizi dümdüz olarak görürdük. Tıpkı 121 bin fitte bulunan balon görüntüsü gibi. Felix Baumgartner tam olarak 128 bin fitten bir atlayış yapmıştı. Aradaki fark, böylesi bir kıvrımı ortaya çıkarmak için çok küçük kalır. Balık gözü lensler her şeyi eğimli gösterir. Felix Baumgartner'ın arkasında bulunan New Mexico'yu bile. New Mexico'nun dünyanın %75'ini kaplamadığını düşünürsek, bu görüntüye bir başka bakış açısıyla bakabiliriz. Resmen dalga geçiyorlar. Dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlamaya çalışırken kullanılan en popüler argüman, ufuk çizgisinde kaybolan gemi konusudur. Ancak bu durum tamamen insan gözünün azami görüş mesafesiyle ilgili bir optik illüzyondur. Nikon P900 gibi süper zoomlu kameralarla veya bir dürbün yardımıyla bu argümanı rahatlıkla çürütebilirsiniz. Ufukta kaybolduğunu sandığımız gemiler, görüntü yakınlaştırılınca aslında hala oradadır. İngilizce'deki horizon, yani yatay kelimesinin horizontalden geldiğini biliyor muydunuz? Horizontal, ufuk yüzeyine, yüzeye paralel, dikeyin düz açısı anlamına geliyor. Eş anlamlıları da şu şekilde: Düzey, düz, yüzey, düzgün, eşit. Suyun karakteristik özelliklerini birçoğumuz biliriz. Su her zaman kendi düzlüğünü bulur ve yüzeyi sabit şartlarda daima kusursuz bir düzlüktedir. Fizikteki hiçbir deneyde suyun yüzeyinin eğimli olduğunu göremeyiz. Bu imkansızdır. Bu sadece bardak benzeri şeylerde yüzey gerilimi denilen şekilde olur ve yüzey geriliminde dalgalar olmaz. Büyük bir hızda dönen bir top üzerinde bunun ihtimalini düşünmek bile zordur. Suyun yüzeyinin kıvrılamayacağını bizden çok önce bilenler vardı. Atalarımız.
Gördüğünüz üzere Mısırlılar, İskandinavlar, Hindular, Mayalılar, İnkalar, Navaholar ve İbranilerin ortak şekilde yeryüzü tanımı her zaman düz şekilde olmuştur. Tüm bu kadim halklar kozmolojiyi benzer şekillerde tarif etmişler. Gezegenimizin düz ve hareketsiz olduğu bir zamanlar yadsınamaz bir gerçekti. Ayrıca dünyamızı çevreleyen bir kubbenin varlığı, bu kubbenin içerisinde bölgesel olarak hareket eden ay ve güneşin olduğu da ortadaydı. Atalarımızın tüm bu tasvirlerinde güneşi ve ayı kubbenin civarlarında görebiliyoruz. Peki bu gerçekten böyle mi? Cevap evet. Güneş bizlere çok uzakta olmadığını aslında pek çok kez gösteriyor. Birçok insan bu görseldeki gibi güzel bir manzaranın tadını çıkarıyor. Ancak gördüklerinin ne olduğunu pek düşünmüyorlar. Aslında burada güneşin bölgesel olarak hareket ettiğini, onun ışınlarına bakarak açık bir şekilde anlayabiliriz. Tüm yapmanız gereken ışınları kaynaklarına kadar gözümüzle takip etmek. Güneş burada hemen başımızın üzerinde bizimle beraber. Biraz olsun mantığınızla düşündüğünüzde bunu hemen fark edecek, fark edince de bir daha asla eskisi gibi düşünmeyeceksiniz. Sizce 147 milyon kilometre uzakta gibi görünüyor mu? Cevap, tabii ki hayır. Konu düz dünya olunca ortaya çıkan en temel sorulardan biri güneşin neden doğup battığıyla ilgili oluyor. Bu soruyu sorarken insanlar güneşi milyonlarca kilometre uzakta olarak düşünüyor. Güneşin bize çok daha yakın ve çok daha küçük olduğunu düşünerek bakarsan bu soru ortadan kalkıyor. Güneş aslında tam olarak doğup batmıyor. Bakış açımızdan dolayı bize öyleymiş gibi görünüyor. Güneşin asıl olarak çizdiği yolla bizim gözümüzce algılanan hareketini kıyasladığımızda ortaya bu şekilde bir görüntü çıkıyor. Bu sebeple güneşi doğuyor ve batıyor olarak algılıyoruz. Halbuki güneş geliyor ve gidiyor. Ay da tıpkı güneş gibi benzer şekilde hareket ediyor. Yeryüzü her ne olursa olsun sabit halde kalıyor. Ayrıca görüntülerde görüldüğü gibi güneş giderken, yani uzaklaşırken küçülüyor. Burada atmosferik koşullar önemli. Nemli bir havada güneş büyük görünebilirken, kuru bir havada güneşin giderken ve gelirken ki gerçek boyutunu görebiliyoruz.
Biraz da ay hakkında konuşalım. Gece gökyüzündeki normal bir ayın nasıl göründüğünü hepimiz biliyoruz. Bize anlatılan ayın dünyamızdan 384 bin kilometre uzakta olduğudur. Buradaki tuhaf şey, çapı yalnızca 85 kilometre kadar olan ay yüzeyindeki Tycho kraterinin dünyadan net bir şekilde görülebilmesidir. 384 bin kilometre uzaktaki bir cismin üzerindeki 85 kilometre çaplı bir krateri nasıl oluyor da görebiliyoruz? Bunun mümkün olup olmayacağını denemek için aslında kendimiz de küçük bir test yapabiliriz. Dünyadaki herhangi bir yerde, mesela Teksas'ta 85 kilometre çapı olan bir alanı belirleyelim. Görüntüyü zoom out yaparak mümkün olabildiğince uzaklaştıralım. Ne yazık ki sadece 63 bin kilometre kadar uzağa gidebiliyoruz. Ancak bu bile bize yetiyor. 85 kilometre çaplı bir yeri bu mesafeden bile algılamamız imkansız. Bunun üzerine 320 bin kilometre daha uzağa gittiğimizi düşünün. Dünyamızı bile küçük bir nokta gibi görürdük. Google Earth'ün zaten başlı başına bir saçmalık olduğunu düşünüyorsanız doğru düşüncedesiniz. Gelin bununla ilgili de bir klip izleyelim. Videolarımızın her hafta yeni bölümü yayımlanacaktır. Ben Güneş AKTÜS. Ersan JUAN kanalından sevgiler.